Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2023 mobil oynayacağız. Yani eFootball 2023 mobil oynayacağız. Bak, <clears throat> bu benim takımım Fenerbahçe. Bu maçlar yapacağız arkadaşlar. Hatırlıyorsanız dün FIFA mobil oynamıştık arkadaşlar. Dünya Kupası oynamıştık onda. O da <clears throat> milli maçlar atar mıyız bilmiyorum ama ben Fenerbahçe olarak oynayacağım arkadaşlar. Evet, açık sesi açayım oyunu. Tamam. İşte <clears throat> oyunumuz açılıyor görüyorsunuz ki. Ha, ben maç yapıyormuşum en son kapatmışım ama ben o maçı iptal edeceğim çünkü bir oynayabilmemiz için bu arada videoda top açacağız. Videoda top açacağız. Arkadaşlar iki tane top açacağız. Çünkü futbol parası verdi. Yani MyClub parası eski adı. Bir de şey verdi. Ücretsiz bir Fransız şeyi verdi. Önce ücretsiz olanı açalım arkadaşlar. Ben Sporting'in Süper Lig şeyi gelmiş. Adayı sözleşmesi. Zaten bir oyuncu kalmıştı herhalde, o da kaleci Mike mı? Yok. Herhalde o değil ya. Bakın kim geliyordu? 9 numara kimdi? Pavard. Şimdi o paketten bitti zaten. 5 tanesini almıştım ben. Tamam, şimdi şu paketlerden hangisini açsak acaba? Şunu açalım arkadaşlar. Hadi. Sizin şansınızı açıyorum arkadaşlar. Videoda top açıyorum. Hadi şansımı. Ama bence çıkmaz ya. Tek çünkü ilk defa açtım bu kutudan şimdi. Bakalım arkadaşlar. Evet çıkmıyor. Bence çöp çıktı abi. İtalya Ligi'ne 3 yıldız bence. Ya biliyorum ya ben bu işi. Çünkü çok kötü ilk başlarda. 4 numara kim? Ve Apudu kim ya? Romero, Bebeto, Cafu varmış bak toplarda. Neyse bayağı zaman kaybettik, artık maça geçelim. Bu arada benim en güçlü kadromu çıkartayım. Fenerbahçe kadrosu yapmıştım. En güçlü kadro benim şu. Ronaldo falan da var. Haaland falan da var. Bu şekilde arkadaşlar benim PES Mobile'deki kadrom arkadaşlar. Biz arkadaşlar şu İtalyan ligden oynayalım biz arkadaşlar.
Sizin için amatör değil, profesyonel modda oynayacağım arkadaşlar. Profesyonel modunda oynayacağım. Vallahi zorlanacağım bir mod olacak. Verona GP mi gibi bir takım çıktı arkadaşlar. En büyük şey bu olacak. Allah şey giysin ya. Mavi giysin. <laughs> Mavi giydirelim onları. Evet işte. Maç başlayacak. Zor Jesus bu arada teknik direktör. <laughs> Zor Jesus. En güçlü şey bu. Bu arada Messi ilk maçı. <laughs> İlk defa Messi aldım ben bu arada. Şurada ne deniliyordu? Standart oyunculardan aldım herhalde. Evet. Mbappe! Arkada. Bu arada durun arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, halıyı düzelttim de. Şimdi Mbappe almaya çalışıyor. Alamadı David Dovic. Neyse. Lionel Messi. Haha, alamadı. Muhammed Salah. Miguel Veloso. Şimdi Lucas Popetia. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne gidiyor şimdi. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Messi gol. Messi ilk golünü atıyor bizdeki. Kaç numara? Burada da 30. Messi var. Ben Ronaldo'cuyum. <laughs> Biliyorsunuz ki ben Ronaldo'cuyum arkadaşlar. Böyle gol. <laughs> Neyse. <clears throat> Arkadaşlar şimdi tekrardan <clears throat> oyun başlayacak. Günter. Lionel Messi alalım. Oha, faul mü? Neyse. Lasagna. Lasagna, Lucas Popetia. Profesyonel de neden kolay oynuyorsam? Hayır, profesyonel seçtim zorluyor. Yine de bana kolay geliyor. Neden? Alionski lan. Ya yanlışlıkla yapmam ya. Neyse. Günter. Şimdi Lazovic top. Salah, Muhammed Salah aldı. Muhammed Salah ver pasını Lionel Messi. Lionel Messi. Lucas Papetia. Ben Sinisterra'ya vereceğim. O uzaklardan çok iyi oluyor. Şöyle bak. Aa, adamlara çarptı ya. Neyse.
Vurdu şimdi. Alioski. Alioski al bakalım. Sinisterra. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Geldi Lionel Messi. Lionel Messi. Şut. Abi o nasıl vuruş? Gol olsa ne efsane olurdu yalnız. Efsane. Şimdi kaleci burada Günter'e verdi. David Chofic ne nasıl okuyorsa da artık. Lionel Messi. Lan hayır ya. Şut nerede olmadı? Sinisterra, Sinister. <coughs> Lasagna, Lasagna. Bir altına yok olmuş. Pique. Bu arada futbolu bıraktı biliyorsunuz ki. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Ver pasını. Lan Günter'e geldi yanlışlıkla ya. Sinisterra aldı topu. Sinisterra. Sinisterra. Gidiyor Sinisterra. Verdi pasını, çok iyi verdi. Muhammed Salah ya yapma Salah ya. <laughs> Miguel Crespo olsa. <laughs> Bende var o. Eric Demiral. Miguel Vereso muydu lan şurada onlardaki? Mbappe. Mbappe git. Mbappe ver pasını Sinisterra'ya. Sinisterra. Ah. Muhammed Salah. Lionel Messi. Ah. Olmadı. Nereye yeri dayık olmuş ha videoda. Neyse. Lucas Paqueta ya. Ortasını yaptı. Mbappe'ye gelmedi. Sinisterra alır onu Sinisterra. Sinisterra orta yaptı. Muhammed Salah'a gelmedi. Kevin De Bruyne. Lan. Abi. Aga be. İlk yarı 5 lira değil ha. Profesyonel modda olsa bile. Tamam. Şimdi ikinci yarı başlasın başta. Şimdi Mbappe alamadı. Ay, Mbappe aldı şimdi. Mbappe oyuncu değişikliği yapmayı unuttum. Mbappe gol! Mbappe'yi değiştirecektim ben. Gol attı Mbappe. Efsane gol. <laughs> Bak şöyle şut ve gol. Şut ve gol. Ve şu an oyuncu değişikliği yapacağım arkadaşlar. Ronaldo'yu sokacağım. Ronaldo'yu aynı anda oynuyor. <laughs> Neyse Mbappe al topu yine. Mbappe ben bir tane daha atarım diyor. Ben çıkmadan önce. Mbappe atamadı.
Uçakta yapamadım ya. Neyse, Montiel yaptı pasını ama Pique'ye geliyor mu? Hayır, verdi mi? <laughs> Tavernier, Droic, Merih Demiral, Kevin De Bruyne, Lucas Paqueta, Mbappe. Ben Ronaldo geleceksiniz. Ben bu maçta son golümü atayım mı diyor, evet. Gol. Gol. Mbappe. <laughs> Oğlum güzel gol attı. Güzel. Ha, Ronaldo girmiş. Aa, dünyanın en iyi futbolcusu bence Cristiano Ronaldo. Messi al, Messi. Lan Messi ne yapıyor? Messi. Tabii ya, Ronaldo buraya ne yapıyor Pique? Aa! Ne oluyor? Pique. Verdi pasını. Alioski, Kevin De Bruyne, Lucas Paqueta, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ah, tutak uçakta yapamadım. Yanlışlıkla şey yaptım ya. Normal vurdum. Messi al topu. <laughs> Messi, Pique, Pique, Pique. Pique. Merih Demiral. Lucas Paqueta. Ah, Lucas Paqueta. Sinisterra aldı topu. Verdi Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo, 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 Ronaldo. Yaptı pasını. Muhammed Salah gol. Muhammed Salah. Oğlum çok güzel görünüyor ya. Forma çok güzel görünüyor ya. Neyse, geçelim buraları arkadaşlar. Belki artık son dakikalarda da şey oynarız arkadaşlar belki. Bilmiyorum. Verdi gidiyor. Verdi Tavernier. Lazovic. Courtois. Altay dedim ya yanlışlıkla mesela. Ama Courtois kurtardı valla. Şimdi bunlar <coughs> korner kullanacak. Miguel Veloso. Neyse Tavernier. Lan lan gol yemeyeceğiz. Tamam. Muhammed Salah. Tavernier. Ronaldo. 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 Aa, Ronaldo. Ronaldo ne yaptın ya? Tavernier. Alionski. Aga be. Messi. Verdi pasları Ronaldo'ya. Ronaldo. Bana Haaland'ı sokayım ya. Haaland. Haaland'ım var benim, onu da sokalım arkadaşlar. Başka birisini sokalım mı? <coughs> Bakalım arkadaşlar. Buraya. Bakalım Muhammed Salah'ın geçi düşüyor. Tabii belki bunu sıkalım arkadaşlar.
Davran. Hayır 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 hayır. Oo, Courtois bayağı iyi kurtardı. Verdi ha, dikkat. Uf, Courtois adam ya. Bayağı iyi kurtarışlar. Real Madrid oynuyor biliyorsunuz ki. Messi yerine Haaland gibi de Erling. Erling Haaland. Sistem Lucas Papetia. Lan. Sistem mı? Hayır, onlardan birisi vurdu. Sistem değil. Sistem bizim sisteme. Lucas Papetia. Ronaldo'ya geçsin. Ronaldo. Ah, Ronaldo ne yaptın be? Lucas Papetia alamadı ya. Kevin De Bruyne aldı. Lucas Papetia. Ronaldo. Ben bu maçta golümü atarım diyor, gol. <laughs> Suyu yapıyor. Suyu. <laughs> Suyu yaptı. Ay, şu golü görelim abi. Şu gol izlenir ya. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. 4-0 öndeyim. 5-0'mış pardon arkadaşlar. 5-0. Oha, Erling de alıyor. Erling de mi, ben bu maçta gol atamam. Ben bu maçta atarım. Yok, olmadı. <laughs> Ben bu maçta golsüz gitmem diyecekti. <laughs> Neyse. Yalnız bu video 14 dakika olmuş lan resmen. Lucas Papetia yaptı. Erling'e geçmiyor. Erling Haaland. <laughs> Montipo ve maç bitti arkadaşlar. Maç bitti arkadaşlar bu arada. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like, abone ve bildirimlerimi açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.